Girin.
Doğan Bey,
Hale.
anlıyorum. Stajyerlere uyguladığınız sıradan bir prosedür bu. Böyle fındık fıstık işler atıyorsunuz önüne. Ama ben daha ciddi bir davada çalışmak istiyorum.
Sıradan bir stajyer değilim diyorsun.
Sadece kendimi daha da geliştirebileceğim bir iş istiyorum Doğan Bey.
Mesela
Mesela T T Holding davası.
üvey babanın şirketi. Açıkçası bu davadan uzak durmak isteyeceğini düşünmüştüm. Aile bağlarınız açısından.
Açıkçası bir profesyonel gerektiğinde aile bağlarını kenara atabilmeli.
Heyecanını anlıyorum Hale. Ama olmaz. Etik değil.
Ama Doğan Bey...
Doğan Bey, T T Holding davasındaki tanığınız Eşref Güner'le görüşmek istemiştiniz. Randevu ayarlayayım mı? Ben böldüm, özür dilerim.
İki dakika sonra konuşalım Irmak.
Tamam Doğan Bey.
Başka bir şey var mı?
Yok.